Spikeriniz Pelkas14 bugün sizlerle ilk uzun yıllar aralardan sonra, yıllar aylardan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Threats Aston Villa maçını birlikte yönetiyoruz. Birlikte sunacağız. Hakemin düdüğüyle maç başladı. Neres başladı. Eox, Neres, Neres kaleye bir şut Appiah. Appiah çıkardı. Neres. Neres geriye Eox'a bıraktı. Eox. Yabancı oyuncumuz. Aston Villa'nın yabancı oyuncusu oradan uzaklaştırdı. John. Eox yabancı oyuncuları aldı tekrardan. Bodia. Eox. Bodia'dan bir pas. Bujanberg'de kaldı. Bujanberg. Bujanberg'den bir hata. Palka. Palka bıraktı. Palka bir paslaşma olmadı. Neres. Neres. Neres Appiah'ı zorluyor. Appiah'tan çok soğukkanlı hareketler. Aston Villa oyuncusu yere gitti. John, pardon Neres. Neres aldı topu. İçeri doğru Botya'da kaldı. Aston Villa oyuncusunda kaldı şimdi. Palka'da kaldı. Arkadaşlar oyuncunun ismini söylemiyorum. Resmen random isim. Kusura bakmayın tekrardan. Random isim yani Aston Villa oyuncusu diye seslendiriyor. Palka. Hujanberg, Palka, Bodia. Palka. Eox orada. Eox Palka iki mücadele. Oradan çıktı top. Bodya'da kaldı. Bodya bir X kare düşüncesi olmadı. Uzaklaştırdı Luxemburg. Tek kaleye döndürdü oyunu şu anda. Aston Villa derken bir kontratak şansı Threats adına. Attı topu Appiah. Appiah çok güzel gördü orada Eox ama engelledi Aston Villa'nın oyuncusu. Luxemburg. Luxemburg araya oynadı Palka. Palka şaşırdı. Top arkasında kaldı bir anda. Palka. Geçen sezonun asist kralı, gol kralında da ikinci sırada diye hatırlıyorum. Mükemmel bir performans sergiledi Schalke'de, şimdi de Aston Villa'da Palka. Palka'da kaldı. Palka tek de vurdu, direkte patladı. Bodia tekrardan Palka. Kontrol, şut olmadı Eox orada. İçerisi boş pozisyon. Bodia şık hareketler olmadı. Palka direkte patladı Palka'nın şutu. Palka. Eox, Palka, Çon. Orayı içeri doğru bir top olmadı. Palka. Gelmedi top. İçeri doğru sahipsiz top Luxemburg'da kaldı. Luxemburg. Tehlikeli hareketler ama oradan çıkarabildi mi? Son anda Luxemburg. Çok iyi çıkardı. Köşede iyi pozisyon aldı. Eox'a ters bir vuruş. Luxemburg. Palka boş pozisyon. Palka vurdu. Eox çıkardı. Şimdi bir kontratak şansı Threats adına. Appiah. Appiah. Orada riskli hareket önünde kaldı. Çon gol. Attı golü Çon. Fırsatçı golcü. Neres'in pasında Çon boş kaleye ağlara topu bıraktı. Threats 1-0 öne geçiyor. Messi'nin sevinci ekranlarda.
Threats hadi şimdi başladı maç dedi Aston Villa'ya. Lujenberg. Eox'la bir anlaşmazlık. Lujenberg. Araya oynadı, olmadı. Bodia. Bodia içeri Palka. Palka arkasında kaldı. Gerisinde kaldı top. Eox geçemedi Chon. Köşede Chon. Defans yapın diye bağırıyor Eox. Seyir koruyun dedi. Ben köşedeyim dedi. Bodia attı topu boş alanda. İçeri doğru bir top. Lujenberg rahatlıkla topu uzaklaştırdı. Appia. Appia. Eox orada sıkıştırdı Palka onu. Eox hataya zorluyor Palka. Palka hataya yaptırdı Eox'a. Bodia, Palka önüne aldı topu. Bir pas geçmedi. Chon. Chon olmadı Lujenberg. Onları sever Palka. Aston Villa mı terasta mı kalacak top? Lujenberg'de kaldı. Lujenberg, Eox. Eox aldı topu. Çok güzel bir top ama ondan önce Bodia geçti araya. Duvar yeteneklerini konuşturuyorlar bu maçta oyuncular. Lujenberg ve Eox. Bodia. Araya orada oynama düşüncesi olmadı. Tihreyas'ta kaldı. Chon. Son bir atak şansı olabilir mi? Threats adına. Çok güzel gördü. Neresi gördü? Bir atak daha. Son 20 saniye. Threats içeri doğru bir top. Bodia çok rahat çıkardı. Şimdi Aston Villa orada topu kaparsa çok tehlikeli olur. Kaptı da. Gidiyor. Palka'ya oynadı. Palka. Köşeye bıraktı mı kaleye vurdu. Lujenberg çıkardı. Palka, Lujenberg. Son 3 saniye vurdu. Son anda Lujenberg çıkardı. Son anda Lujenberg. İkinci yarı hakemin düdüğüyle birazdan başlayacak. Oyuncular sahaya iniyor. Oyuncular da sahaya indi. İnmek üzere iniyorlar. Aston Villa bu sefer maça başlayacak taraf. Hakemin düdüğü geldi. Aston Villa maça başladı. John ileri doğru bıraktı. Appia. Yedikleri golde çok büyük bir hatası vardı Appia'nın. Lujenberg araya oynama düşüncesi. Palka'da kaldı orada Lujenberg. Vurdu. Ters bir vuruş. Aston Villa golü buluyor. Verene Veneke. İsmini okuyamıyorum arkadaşım. Kusuruma bakmayın, ismini okuyamıyorum. Gerçekten çok değişik bir isim. Verene Meneke yani. Çok mu düşündüler bilemiyorum.
Şimdi Palka'da kaldı. Aston Villa beraberlik golünü buldu. Beklenen gol geldi. Bodya. Bodya mı? Bodya oradan rahat çıkardı. Son anda Appiah ne oluyor? Appiah kalenin içine girdi ilk başta. Lagı mı çıktı, pingi mi çıktı bilemiyoruz o tarafını. Şimdi Palka, Mujanberg, Eox, Bodya, Palka. Palka aldı önüne, müthiş açtı oyunu Palka. Aston Villa kritik bir gol pozisyonuna giriyor. Vurdu son anda Lujanberg. Lujanberg uzadı resmen. Neres. 90'a girdi Palka. Palka kaleciye karşı önüne aldı. Veremek ya attı topu Lujanberg şaşırmadı. Müthiş bir refleks gerçekleştirdi. Eox araya mükemmel gördü. Neres kaleciyi karşısına aldı. Appiah bastı. Bodya. Eox yine araya güzel oynadı. Eox olmadı. Eox araya kilit pasları bu maçta çok etkili oldu. Threats adına kilit pasları çok önemli. Eox. Eox geçmedi top. Orada spam mücadelesi olmadı. Neres. Son 4 dakika. Appiah. Önceki devrede çok pay oldu. Çok duraklatma oldu. Ama bunda bu sefer o kadar çok duraklatma olmadı Allah aşkına. Palka. Palka orada yolladı araya, bu çok kötü bir anlaşmazlık oldu Aston Villa adına. Orada Eox hatalı bir hareket oldu. Neres içeri Eox'a bıraktı. Eox Appiah. Müthiş uzandı Appiah. Harika bir gol pozisyonunu tepti Threats. Appiah geçit vermiyor. Müthiş uzadı Appiah. Palka. Şimdi Aston Villa atak gelişmesinde şimdi olmadı. Eox, Palka. Palka sürüyor topu. Çizgi üzerinde Palka. Palka yalnız kaldı. Neres'te kaldı şimdi? Çon attı Neres'e. Appiah. Appiah vücudunu koydu. Çok soğukkanlı hareketler. Yedirdiği golü bu kurtarışıyla resmen telafi etti. Appiah. İçeri doğru Palka. Boş pozisyon Palka. Vurdu son anda Lujanberg. Birbirlerine karıştılar. Rakiple kendi takım. Tusu yaptı diyebiliriz kısacası. P diyor Eox. P diyor. Devam ettirdi. Şimdi Aston Villa atak gelişmesinde Palka vurdu. Lujanberg çıkardı. Ya da kaldı. Orada zorluyor. Messi girdi oyuna. Geçen sezonun gizli kahramanı Messi oyun sahalarda. Manchester United'da mükemmel işlere imza attı Messi. Palka bıraktı Bodya. Bodya bir şut dağlara taşlara terimi. İçerisi boş. Messi. İki kişiyle mücadele halinde Messi.
Messi hala daha mücadeleyi bırakmadı. Eox vurdu mu vuramadı. Tekrardan Eox'a. Eox'tan Messi. Boş pozisyon. Kaçtı vurdu. Appiah çıkardı. Eox vurdu yine Appiah. Son 30 saniyede neler oldu neler, Appiah yıldızlaştı. Golü yedirdi ama yıldızlaştı. Şimdi 2'ye 1 geliyorlar. Lujenberg orada çıktı. Açıldı ve topu uzaklaştırdı. Köşesine bıraktı topu. Kalesine geçti. Lujenberg kalesine geçti. Bodya içerisi boş pozisyon. Palka! Son 5 saniyede Palka. Müthiş attı köşeyi. Threats'ın umutlarını yapıyor. Threats'ın ışıklarını söndürüyor Palka. Son 5 saniyede Palka. Threats'ın ışıklarını söndürdü. Mükemmel bir maç. 2-1 kazanan Aston Villa. Bir anda oldu. Ben de şaşırdım. İzleyenler de şaşırdı. Ama Aston Villa maçın galibi.